Evet, ne haber arkadaşlar? Bu videomuzda ne yapacağız diye soracaksınız. Balon sektireceğiz. Hadi bakalım kaça kadar sektireceğiz? He, ben sayamam. O dikkat falan bozukluğu siz sayın benim yerime. Hadi bakalım başlıyoruz. 1 2 3 gittim. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 Allah 34 35 36 37 38 38 ne yapıyorsun? Duvara çarptı geldi. 38 39 40 41 42 43 sonra saniye döndürdüm. 44 45 46 47 48 49 30 ay 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 hedefim 100 75 76 77 78 79 90 91 90 ay 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 hedefim 100 93 94 95 96 hadi olacak. 97 98 99 geliyor mu? Geliyor mu? Düştü. 100. Yes. Yes. Dansımızı da yaptığımıza göre ne yapıyoruz? Kapanışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videomuz bitti. Ne diyeceğim bilmiyorum. Çok zordu. Şimdi kayıtlara bakacağım, bakalım nasıl. Güzel çekmiş mi?
Allah görüşürüz. Bay bay diyorum. Benden bu kadar yani, istediğiniz bir şey varsa topluluk kısmına falan yazabilirsiniz. Hatta topluluk kısmında Edgar Dynamike falan seçim yaptırdım size. Hangisini 35 kademeye 35 rütbeye kasayım. 1000 kupaya falan kasayım işte. Onu şey yaptım topluluk kısmında. Gidip ona şey yapabilirsiniz. Cevap verebilirsiniz. Tamam ya, kapanışı niye bu kadar uzattık? Açılışı da bu kadar uzattık. Kapanışı da bu kadar uzattık. Hadi bay bay, benden bu kadar. He, orada yakaladım seni. O kişi var ya, o kişi. Bak, abone ol. Abone olmadan kaçamazsın. Kaçamazsın. Abone olmadığın sürece kapatmayacağım. Aha, abone oldunuz. Tamam o zaman gidiyorum. Bay bay. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Öptüm arkadaşlar sizi. Hadi bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.